Evet, herkese merhabalar. Alan YouTube kanalındayız. Dar alandayız ama bu sefer soruyu soran olarak ben de görünüyorum. Neredeyiz peki? Agos gazetesindeyiz. Çok değerli bir konuğumuz var. Pakrat Estukyan, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Biz de hoş bulduk. Evet, normalde hep stüdyoda çekimler yapıyoruz ama bugün biz misafir olduk. Bundan da memnun olduk yani. Bizim için buraya gelmek önemli, kıymetli. Hrant Dink'in ölüm yıl dönümü geldi, 18. yıl. Yine Agos gazetesi önünde onu ailesi, dostları, çalışma arkadaşları, sevenleri, Türkiye'de adalet arayanlar, yüzleşme arayanlar yine Agos gazetesi önünde bir araya gelecek. Ben şuradan başlamak istiyorum. Ya ilk önce bir genel bir yorumunuzu almak istiyorum. Yani Hrant Dink 18 yıl oldu. Bir yandan işte Hrant Dink öldürüldü. Diğer yandan bir cezasızlık politikası da söz konusu onun katilleri için. Ogün Samast dışarıda mesela. Neler söylemek istersiniz? Daha sonra Agos gazetesini konuşalım.
Hem cezasızlık politikasından tabii ki söz edebiliriz bu cinayette, hem de karartma kültüründen, belirsizlik oluşturma kültüründen. Çünkü bu cinayette en azından biz tetiği çekeni tanıyoruz. Tetiği çeken kendisine verilen cezayı da tamamladı, çıktı. Ama asıl önemli olan şey bu cinayetin ısmarlayanları, bu cinayeti tembih edenler, bu cinayeti organize edenler şu ana kadar halen ortaya çıkmadı. Bu cinayetin işlenmesine yardımcı olanlar ortaya çıktı. Ortam sağlayanlar ortaya çıktı. Onlar hatta bazen de bu cinayetin dışında boyutlarla da yargılandılar. Cinayet davalarının belli bir zamanına kadar dokunulmazlık zırhıyla korunanlar sonrasında FETÖ'cülük suçlamasıyla birdenbire meseleye dahil edildiler. Burada kastettiğim kamu görevlileriydi. Onların yargılanması belli bir zamandan sonra ancak başlayabildi. O zamana kadar onlar sistematik olarak bu duruşmaların dışında tutuldular. Bu Türkiye'de bir gelenek, siyasi cinayetler tarihine baktığımızda sıkça karşımıza çıkan bir gelenek ve 18 yıl sonra Hrant Dink'in anısının bu denli canlı tutulması, her yıl 19 Ocak'ta onun vurulduğu yerde kurucusu olduğu Agos gazetesinin önünde kitlesel anmalar yapılmasının arkasındaki esas saik de artık doğrudan Hrant Dink'in şahsından daha fazla ülkedeki bu iklime karşı duyulan tepkinin dışa vurumu. Çünkü biz Hrant Dink cinayetinden sonra bir de Tahir Elçi cinayetini de yaşadık.
Bir kez daha aynı mekanizmalar devreye sokularak, aynı hedef haline getirme operasyonları kurgulanarak adım adım varılan bir cinayetti Tahir Elçi cinayeti de. O yüzden biz bugün Hrant Dink'i anarken aynı zamanda onu da anmış oluyoruz veya öncesinde de aynı şekilde katledilen bütün gazetecileri, bütün aydınları anmış oluyoruz. Daha çok kısa bir zaman önceydi. İki Kürt gazeteci sistematik bir şekilde hedef gözetilerek katledildiler. Bunların katledilmesini bir gazeteci cinayeti olarak tanımlayan ve telin eden, kınayan İstanbul Barosu yönetimine şu anda dava açılmıştır.
Evet.
Değil mi? Baro Başkanı, İstanbul Barosu Başkanı ve baro yönetimi bununla ilgili yargılanıyorlar. Bütün bunlar bize bir siyasi iklimi tarif ediyor ve bu siyasi iklim onlarca yıldır ülkemizde egemenliğini sürdürüyor. Ben yüzlerce yıl demeye dilim varmıyor. Çok daha yakın tarihten bakacak olursak Cumhuriyet tarihi boyunca ama öncesinde de Osmanlı döneminde de aynı siyasi cinayetlere tanıklık ediyoruz. İlk gazeteci cinayetimiz Cumhuriyet'ten öncesine dayanıyor.
Tabii ki de.
Sonrasında Sabahattin Ali'den Uğur Mumculara, Hrant Dink'lere gelinceye kadar sadece gazeteciler de değil, her türlü hak savunucusu, her türlü adalet talep eden insan benzer akibetlere uğruyor ne yazık ki ülkemizde.
Biraz. Şimdi bazı şeyler, siz az önce söylediğiniz şey çok önemli. İlk gazeteci cinayetleri o tarihler olarak hep lanse ediliyor. Ya da işte Türkiye'de ilk işte öldürülen devrimci sosyalist Mustafa Suphi olarak lanse ediliyor ama bir yandan da burada resmi tarih devreye giriyor.
Öncesi var.
Aslında Mateo Sarkisyan'dır değil mi?
Evet.
Paramazlar'dır. İlk öldürülen devrimciler.
Paramaz.
İşte ama bir resmi tarih, bir anlayış inşa ettikleri için biz de gazeteciler olarak işte sosyalistlerin birçoğu da aslında bir yerde bir şeyi de inkar etmiş oluyor aslında. Ama bunlarla yüzleşmek lazım. Sanki burada ilk kıvılcımı da biz atabiliriz gibi mi geliyor?
Doğrudur. Bugün bizim önümüzde çok daha ciddi bir eşik var.
Yüzleşmeyi biz sağlayabileceğiz değil mi?
Üzerinden geçmemiz gereken çok daha ciddi bir eşik var. Çünkü Türkiye solu tarihi boyunca Kemalizmle arızalı hale geldi.
Hı hı.
Resmi tarih anlatımında Kemalizm bir ilericilik olarak sunulduğu için kimse Kemalizmin eleştirisine veya İttihatçıların eleştirisine, Jön Türklerin eleştirisine girmeye gerek duymadı. Ama tarihsel kırılma oralardan başlıyor.
Abdülhamit'i uzunca bir yıl Kızıl Sultan diye tanımlamak, despotluğunu, onun basın üzerindeki özel baskı aygıtını konuşmak, onun ihbarcılık müessesesini, jurnalleme diye tanımlanan dönemin tabiriyle müessesesini konuşmak, sonra da bu uygulamadan vazgeçildiği tarihi basın bayramı diye ilan etmek kolaycılıktı. Fakat biz o basın bayramını ilan ettikten sonra bile, örneğin çok basit bir şey olarak söyleyeyim, Türkiye basını yıllarca 6-7 Eylül olaylarını hiç konuşamadı. Ne oldu, nasıl oldu, niye olduğu hiç tartışamadı. Ancak 50 yıl, 55 yıl geçtikten sonra bunlar bir kez daha konuşulmaya başlandı.
Galiba bazı şeylerin tırnak içerisinde belirtiyorum, popüler olmasıyla da alakalı. Ben biraz şu 6-7 Eylül dediniz ya, hani konuşulmaya başladı. Tabii siz daha çok iyi bilirsiniz ama Hatırla Sevgili diye bir dizi vardı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Orada biraz değindi. Orada değindikten sonra sanki böyle bir şey varmış oldu millet. Ama tabii öncesinde yine konuşuluyordu. Ama tabii yüzleşme yine olmuyordu, ayrı bir şey de. Daha sonra biraz böyle hafızaya gelmeye başladı.
Bir sinema filmi de yapıldı biliyorsunuz.
Sanki Güz Sancısı.
Salkım Hanım'ın Salkım neydi?
Onu ben çıkaramadım.
Salkım Hanım'ın Taneleri.
Tomris Giritlioğlu'nun Güz Sancısı vardı, hemen ardından yaptı.
Tomris Giritlioğlu'nun
O değil mi o?
Evet, bir de böyle bir film de vardı. Salkım Hanım'ın Taneleri mi ne, böyle bir şeydi işte. Oralarda da 6-7 Eylül teması işlendi. Sonra tiyatro oyunları falan da yapıldı. 64 sürgününe dair 20 kilo 20 dolar adlı tiyatro oyunu kotarıldı.
Evet.
Evet, bunlar çok yakın tarihimiz. Yıllarca biz bunu hiç konuşmadık.
Konuşamadık.
64 yılındaki sürgünler, bu ülkenin insanları paldır küldür sürgün edildiler.
Acı olan da o.
Yani şu an bunu benzetecek olursak Almanya desin ki Türkiye pasaportu taşıyanlar sürgün edilecektir 48 saat içerisinde.
Galiba onlar da diyecek galiba onu.
20 euro 20 kiloluk da bir valizle Almanya'yı terk edecek. Bu nasıl bir travma yaratırsa o da 64 yılında aynı travmayı yaratmıştı Türkiye'de ama bunlar hiç konuşulmadı. Çünkü ulus devletin icraatlarını haklı gösteren bir genel kabul vardı, genel bir anlayış vardı. Nitekim Dersim'i de yakın geçmişe kadar hakkıyla hiç kimse tartışamadı. Dersimler isyan etmişler, devlet de isyana müdahale etmiş diye mesele kapatıldı senelerce.
Bir de bazı şeylere isyan, olay dendiği zaman da zaten mesela 6-7 Eylül'e biz bence olay değil yani o. Toplu bir kıyım, Dersim, isyan Değil yani.
Tabii değil.
Yani katliam var.
Ortada isyan falan yok.
Aynı şekilde belki yakın tarihimiz bunlarla dolu ne yazık ki ama işte burada işte o devreye adalet mücadelesi, yüzleşme giriyor. Onu da yakın tarihimize kadar en iyi yapan bir isim vardı, Hrant Dink. O da öldürüldü. Şimdi siz devam ediyorsunuz Agos gazetesinde. Öncesinde de zaten devam ediyordunuz. Biraz da bu meseleyi konuşmak lazım. Ya, biz Hrant Dink'in bıraktığı yerden nasıl devam edebiliriz? Nasıl yüzleşebiliriz? Zor bir şey mi yüzleşmek Pakrat Bey?
Zor bir şey. Zor bir şey.
Nasıl yapacağız peki?
Çünkü yüzleşmek duvardaki tuğlayı yerinden oynatmayı, yerinden çıkarmayı gerektiriyor. Ve tuğlayı yerinden çıkartırsak da bütün duvarın yıkılması riski de var karşımızda. Zorluğu buradan geliyor. Mehmet Ağar bu metaforu kullanmıştı hatırlarsanız.
Evet.
Uğur Mumcu cinayetiyle ilgili olarak demişti ki biz o duvardaki sakat duran tuğlayı biliyoruz ama onu çekemiyoruz. Çünkü çekersek bütün duvar yıkılabilir. Ve Uğur Mumcu'nun eşi de demişti ki çekin o zaman, yıkılsın, yenisini yaparız duvarın. Bunu göze almak çok kolay bir şey değil. Çünkü bu yapı içerisinde palazlananlar var, bu yapı içerisinde aidiyet inşa edenler var.
Her şeyden önemlisi de bu.
Bunlara şimdi hepsi, her şeye sil baştan başlıyoruz demek pek kolay göze alınabilecek bir şey değil. Ama eğer düzelme için bu gerekiyorsa galiba bunu da yapmak zorundayız. Ne kadar zor olursa olsun sanki bunu yapmak zorundayız.
Başka türlü biz
Huzura eremeyeceğiz.
normaya eremeyiz.
Evet, huzura eremeyeceğiz. Hrant Dink'in bütün vurgusu şuydu. Ben bir Ermeniyim. Ben Türkiye'li bir Ermeniyim. Türkiye benim yurdumdur. Ve ben bu yurdumda Ermeni kimliğimle başım dik yürümek istiyorum. Başım dik burada varlığımı sürdürmek istiyorum. Oysa egemen zihniyet şöyle demişti. Sen burada başın dik yürümek istiyorsan mutlu olmak için Türk'üm diyeceksin. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yok Türk'üm değil Ermeniyim diyorsan sana başın dik yürüme şansı yok. Kürdüm diyorsan gene yok. Lazım dersen gene yok. Çerkezim dersen gene yok. Sen olabilir, Çerkez olabilirsin, Laz olabilirsin. Kendi evinde Lazca türküler dinlemeyi sevebilirsin. Kendi evinde Çerkez yemekleri yiyebilirsin. Hatta düğününde Çerkez şarkılarıyla eğlenebilirsin. Biz bunların hepsini sineye çekeriz. Yeter ki sen toplum karşısına çıkıp ben Çerkezim deme. Ben Türk'üm de. Bu projeksiyon ve prodüksiyon uzun yıllar geniş bir alanda da tuttu.
Hı hı. Ne yazık ki.
Birçok insan kendi etnik kimliğini bir yana koyup Türk ortak paydasında birleşti ve bununla da işlerinin daha yolunda gittiğini deneyimledi.
Çocuklar ana dilinde konuşuyor diye Laz çocukları, Hemşinli çocukları ilkokul sıralarında öğretmenlerin cetvelinden nasiplerini aldılar.
Tabii.
Aç avucunu diyor <laughs> öğretmen. Bir daha konuşacak mısın Hemşince? Bir daha konuşacak mısın Lazca?
Pakrat Bey, ben ana dilimi bilmiyorum. <laughs> İlkokulda da din dersinden dolayı ben geçen de söylediğim, insanlar pek inanmıyor ama benim gibi olan çok kişi var.
Bu sağlandı işte.
Namaz kılamadığım için dayak yemiştim. 12-13 yaşında camiye gitmeye <laughs> başlamıştım ondan sonra. Daha sonra o kimlik oluşmaya başladı.
Evet.
Aslında sonra böyle parçaları birleştirince aslında her şey yerine oturuyor.
Tabii.
Öyle teorik laflara gerek yok ki aslında.
Yok, hayatın pratiği içerisinde bunu görüyoruz ama gördüğümüzü algılamamak üzere şartlandırıldık biz.
Bu hayat bu işte aslında. Ne yazık ki.
Görüyoruz, gene de gördüğümüzün adını koyamıyoruz.
İşte Hrant Dink bunu biraz göstermeye çalıştı. Gösterdi de bence.
Gösterdi de.
Evet, gösterdi.
Tabii ki gösterdi.
En önemlisi o ve bedelini de ödedi ne yazık ki.
Bedelini de ödedi.
Şimdi Agos gazetesi Hrant Dink öldürüldükten sonra da devam etti. Hemen ardından devam etti. Bu da bir mücadelenin bir parçası ve 18 yıl oldu ve öyle ya da böyle devam ediyor. Bir şekilde var ediyor kendisini. Ermeni toplumu, Türkiye halkları açısından Agos gazetesinin önemi nedir Pakrat Bey? Çift dilli yayıncılık yapıyor zaten.
Şu anda bir gazeteden söz ediyorsak, Türkiye'de kuşatılmış bir alandan söz ediyoruz aynı zamanda medya alanı.
Evet. Hı hı. Tabii.
Çok ciddi mali kaynak kullanımıyla esir alındı. Şu anda Türkiye'de olsun basılı gazeteler, olsun televizyon kanalları çok çok büyük oranda hükümetin istediği düzlemde yayın yapıyor. Onun dışında kalan az sayıdaki organdan birisi de Agos'tur.
Hı hı.
Agos bağımsız bir gazete olarak kendi doğrultusunda, kurucusunun hemen hemen işaret ettiği doğrultuda yayın hayatını sürdürüyor. Kurucusunun işaret ettiği doğrultu şuydu. Agos bir yandan Türkiye Ermeni azınlığının sesi olan bir gazeteyken diğer yandan bir Türkiye gazetesiydi. Kurucusu muhalif kimlikli bir insandı, muhalif kişilikli bir insandı, bir sosyalistti. Dolayısıyla Agos'un da bu misyonu bu pencereden sürdürme gibi bir gerekliliği var. Buna ters düşmeye hakkı yok Agos'un.
Bu çok önemli.
Okuru nezdinde de hakkı yok.
Hiçbir anlamda bundan sapmamız beklenemez. Biz gazete olarak yine barış dilini, yine farklılıkların bir arada yaşayabileceği ülküsünü yüksek tutmak zorundayız. Vurgumuzu buraya yapmalıyız. Farklılıklarımızı bileceğiz, göreceğiz ama bir arada yaşayabileceğiz. Bir arada yaşamanın yöntemlerini de birlikte geliştireceğiz. Bu ilkeyi savunmak zorundayız. Ne yazık ki Türkiye'de Türk'ten başka herhangi bir ses ayrılıkçılık olarak tanımlandı 10 yıllardan beri. Halbuki esas ayrılıkçılık veya ayrımcılık eğer Türk değilsen bizden değilsin demektir. Evet, ben etnik olarak Türk değilim. Etnisite olarak Türk değilim. Ben bir Ermeniyim, öbürü bir Yahudi, öbürü bir Rum, öbürü bir Arnavut, öbürü bir Pomak. Ama bizim hepimizin Türkiye'de olması, hepimizin Türkiye için iyi olacak şeyler üzerine ortaklaşa düşünmemize engel değil. İşte bu anlaşılamadı. En baştaki yanlış tuğla tam da burada. Biz dediler bir ulus devleti inşa ediyoruz. Devleti kurduk, şimdi bir de ulusu kuracağız. Nasıl olacak? Hepiniz Türk olun ki ulus olalım dediler. Burada bir yanlışlık vardı. Gayri insani bir şey vardı. Beni babamı inkar etmeye yönelten bir şey vardı. Nitekim Türkiye'nin tanınmış gazetecilerinden birisi bu durumu gururla söyledi, biliyor musunuz? Bir televizyon söyleşisinde babam Çerkez'di ama ben Türk'üm dedi.
Evet.
Bunu bir gururla söyledi, bir başarı örneği olarak.
O büyük bir acı.
Ben o anda düşündüm, yani babam bu lafı duyunca ne tepki veriyor acaba sana diye. Tebrik mi ediyor seni? Aferin oğlum, bak ben bu yaşıma kadar dedelerimin soyundan gelmiştim. Çerkezdik biz. Sen şimdi bizi aşmış Türk olmuşsun. Tebrik ederim mi diyor baban? Yoksa tüh yazıklar olsun. Soyumuzu sopumuzu inkar ettin mi diyor.
İşte devlet politikası, inkar, imha ve asimilasyon olunca biraz da bu şey, yani derler ya kaba bir tabir, kraldan çok kralcılar vardır.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
O da olunca zaten muazzam bir, çok iyi bir Türk vatandaşıdır o aslında.
Evet, evet.
İdeal bir şey.
İdeal.
Pakrat Bey, sona doğru geliyoruz ama ben şunu da sorayım size. Ya Hrant Dink'te de çalıştınız. Hatırlıyor musunuz en son anınızı? Anlatın desek size zorlar mıyız acaba? Anlatmayabilirsiniz.
Hayır, hayır zorlamazsınız. Çünkü Hrant Dink öldürüldüğü yıla girdiğimiz günlerde zaten etrafındaki çemberin ne kadar daraldığının idrakindeydi. Sadece kendisi şahsı açısından değil, ülke olarak da sıkıntılı bir döneme girdiğimizin idrakindeydi. Hatırlayalım, o yıl 2007 yılında yine bir Cumhurbaşkanlığı seçimi mevzumuz vardı.
Ülkenin egemeni olduğunu sanan bir güruh seçimle iş başına gelen hükümetle bir türlü barışamıyordu ve biz devletin kollayıcısıyız, koruyucusuyuz refleksiyle hareket ediyorlardı. Oradan şekillenen bir gerilim ortamı zaten vardı ülkede. Bu gerilim ortamına bağlı olarak da çok rahatsızlık verici bir şey. Ve Hrant'la son konuşmalarımızdan birinde demişti ki çok zor bir yıl olacak. O yıla daha yeni girmiştik. Yani ocağın ilk günleriydi. Sonrasında Agos'un arka sayfasında 2 hafta üst üste yayınlanan Ruh Halimin Güvercin Tedirginliği yine hepimizi fevkalade kaygılandırmıştı. Çünkü orada da ayrıntılarıyla Hrant çemberin nasıl daraldığını tarif ediyordu. Hep yine bir ümit ışığını da parlak tutarak bunu yapıyordu. Biliyorum ki diyordu, ben bir güvercin tedirginliğiyle yaşıyorum ama bu ülkede güvercinler insanlardan zarar görmezler, kalabalıkların içerisinde yaşarlar. Hep tedirgindirler ama başlarına bir şey gelmeyeceğini de bilirler. İşte orada bir yanılgı oldu. Çünkü güvercin katilleri de vardı bu toplumun içerisinde. Ve onlar usulca adım adım karanlık odaklarda planlar, programlar, toplantılar yapa yapa bu süreci hazırladılar ve Hrant'ı katlettiler. Ve 18. yılında biz halen onları deşifre edemedik. Sadece kullanılanları, aletleri deşifre ettik. İşin yürek burkan tarafı da bu.
Pakrat Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, Pakrat Estukyan'la birlikteydik. Agos gazetesindeydik. Hrant Dink'in öldürülüşünün 18. yılında bu yayını Agos'tan yapmak istedik. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.